Gelin iki yüz seksen üçüncü bölüm fragmanı başlar başlamaz, o ağır hava, o derin nefes alışları, izleyiciyi daha ilk saniyede içine çekiyor, sanki herkes bir şeyden kaçıyor ama aynı zamanda bir şeyin ortaya çıkmasını da engelleyemiyor. Fragmanın tonu hemen belli ediyor ki, bu bölümde hesaplaşma daha sert, yüzleşmeler daha acı olacak. Bir karakter karanlıkta duruyor, gözlerinde hem öfke, hem korku, hem de çözülmeye hazır bir sır var. Kamera ona yaklaşırken, dudakları titriyor. Artık bitti der gibi, ama söyleyemediği bir şey var, sanki o sır ortaya çıksa herkesin hayatı değişecek. Sonraki sahnede gerilim bir anda yükseliyor, yüksek sesli bir tartışma, kesik kesik nefesler, bir karakterin çaresizlikle, bunu neden yaptın, demesi, tüm dengeleri altüst ediyor, ilişkiler daha önce hiç olmadığı kadar kırılgan hale geliyor, güven tamamen yok oluyor. Bir kadın gözyaşlarını tutmaya çalışıyor ama her cümlede içindeki acı daha da büyüyor. Her şey bu yüzden miydi, der gibi bakıyor. Fragman burada açıkça gösteriyor ki, bu bölümde duygusal fırtınalar çok daha yoğun olacak, kimse, özellikle de en çok acı çekenler, artık sessiz kalmayacak. Gölgelerin arasından beliren o gizemli adam ise, fragmanın en dikkat çeken noktası, bakışları sert, sesi düşük, sanki her şeyin cevabı onda, ama bir yandan da daha büyük bir şeyi gizliyor. Kamera onun yüzünde uzun süre kalıyor, izleyiciye, bu adam ne saklıyor, sorusunu tekrar tekrar düşündürüyor. Final sahnelerinde hızlı geçişler, çarpıcı görüntüler, biri koşuyor, biri bağırıyor, bir kapı hızla çarpılıyor, yüzlerdeki panik her şeyin kontrolden çıktığını açıkça gösteriyor. O anlarda sanki herkes kaderiyle yüzleşmek üzere, hiçbir sır daha fazla saklanamayacak. Gelin iki yüz seksen üçüncü bölüm fragmanı, tüm bu gerilim, duygusal çöküşler ve çözülmeye başlayan sırlarla, izleyiciye şu mesajı veriyor: artık dönüş yok, her karakter kendi gerçeğiyle yüzleşmek zorunda. Bu bölüm, hikayenin kırılma noktalarından biri olacak.